Evet arkadaşlar, hayırlı geceler. Tabii gecenin oldu 1.30'u. Şimdi benim arkadaşım böyle amiguru işiyle ilgileniyor, yapıyor.
Ne?
Eli de çok güzel. Ben de dedim onun şeylerini paylaşmak istedim sizlere. Çok fazla bilgim olmasa da kendisi de yanımda, ona soracağım. Bu eşek.
İnek.
Pardon. Bu ufaklık inek. Evet. Arkadaşlar bunlar sipariş üstüne yapılıyor. Bu ne?
İnek. Büyük inek.
Ha, bu da büyük inek. Anne. İnek. Şu eşek. Hatta şunu biraz ben yerinden bozacağım. Şöyle heybesi var. Evet şöyle. Çok şirin. Arkadaş bana yardım edemiyor. Şu anda elinde işi var. Yetiştirmek zorunda. Evet arkadaşlar. Şu Şirine. Sarı saçlı. Öbürü de Şirin mi?
Baba. Şirin baba.
Şirin Baba. Pardon. Şirin Baba. Bu ikisini sipariş üstüne, hepsini sipariş üstüne yaptı. Fakat bunlar benim çok dikkatimi çektiği için özellikle üstüne basarak söylüyorum. Şu bir
Tavşan.
kız ama tavşanmış, pardon. Tavşan. Evet. Kurdelesi de var. Bu neydi?
Eşek.
Ha, bu da oturan eşekmiş. Ben bilemediğim için kendisinden bilgi alıyorum. Bu sarısı da büyük bir ihtimalle tavşan mı?
Evet, Galatasaraylı tavşan.
Galatasaraylıymış. Wow, bunu sevdim. Bu Şirin Baba mı, neydi bu?
Evet, o da Şirin baba.
Ha, Şirin Baba.
Diğerleri de güçlü şirinler.
Şirine, güçlü.
Şirin.
Şirin.
Evet.
Ha, bunlar da burada var. Şirin. İkisi. Şirin Baba. Tekrar böyle geziyorum. Arkadaşlar sipariş üstüne yapıyor. Ve Bana göre ben anlamadığım halde piyasayla kıyasladığımda gerçekten çok uyguna yapıyor. Şu anda elinde bir tane iş var. Neydi o?
Asker bebekle hemşire kız yapıyorum.
Asker?
Asker bir çift bir çocuğumuza nişanlısına hediye gönderecek. Nişanlısı hemşire.
He, evet. Asker bir delikanlı arıyor. Bir tane hemşireyle asker delikanlı istemiş. İkisini şu anda elinde bitirmek zorunda ve bana dahil olamıyor. Arada bir soru soruyorum, zorda bırakıyorum ama onları bitirmek zorunda çünkü yarın gönderecek nişanlıya çocuk herhalde ya izine ya tezkereye gidiyor, ben bilmiyorum.
Evet.
İzine mi?
İzine gidiyor. Sürpriz olsun istiyor kendisi gitmeden.
Evet, izine gidiyormuş, sürpriz yapacak. Delikanlıdan önce bunlar gidecekmiş. Yani elinde yaptıkları asker delikanlıyla hemşire kızımız. Ve evet, bunlar gerçekten benim yapabileceğim bir iş değil. Ama çok güzel şeyler. Evet arkadaşlar, bunları böyle gösteriyorum. Yakından gösterdim. Ve şu anda bir kere daha göstereyim. Bunlar analı evlatlı inekler. Ortada bir tane eşek. Hemen yanında Şirine ile Şirin Baba. Evet, yanında bir tane tavşan. Yine oturan eşek, tavşan, Şirin Baba. Bunlar da herhalde şirinelerdi.
Şirinler.
Şirinler. Evet, şirinlermiş. Evet. İnşallah çok yakında arkadaşıma bir YouTube yapacağız. İnşallah oradan seyredersiniz. Hepinize hayırlı geceler. Allah'a emanet olun. Sipariş alınıyor. Bay bay.